Selamlar, El İşi Arkadaşınız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomda ikili trabzan nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Ben şöyle bir e, patik ipi kullanacağım. Tığımda dört numara bir örgü tığı. Şimdi kaç tane trabzan yapmak istiyorsak o kadar zincir çekmemiz gerekiyor. Zincir çekerken ipi şöyle çeviriyoruz. Tığı geçiriyoruz. Başını dolayıp çekiyoruz. Şimdi ben rastgele biraz çekeceğim. Bakın başına doluyorum, çekiyorum, bir zincir. Başına doluyorum, çekiyorum, bir zincir. Şöyle birazcık yapacağım. Ben zincirlerimi videoda özellikle görünebilmesi için birazcık daha geniş yapıyorum. Ama siz yapmak istediğiniz ayarda yapabilirsiniz. Bu kadar geniş yapmanız gerekmiyor. Ben sadece videoda daha belirgin bir şekilde e, görünmesi için bu şekilde geniş yapıyorum. Evet, bu kadar yeterli. Saymadım. İkili trabzan yaparken tığın başına bir kere doladım. İlk zincire battım. Başına doladım. Şöyle çektim. Tığın üzerinde toplamda üç tane ilmek oldu. Başına doladım. iki tanenin içinden çektim. Tığın üzerinde iki tane oldu. Bir daha başına doladım, çektim ve bitti. Daha sonra tekrar başına doladım. Bir sonraki zincire battım. Başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım, çektim. iki. Bir daha başına doladım, çektim. sıfır. Bir sonraki için başına doladım. Bir sonraki zincire battım. Başına doladım, çektim. Başına doladım, iki tanenin içinden çektim. Başına doladım, diğer iki taneden çektim. Diğerini yaparken yine başına doluyoruz. Bir sonraki zincire batıyoruz. Başına dolayıp çekiyoruz. bir, iki, üç. üç tane ilmek oluyor. Başına doluyorum. Şuradaki iki tane ilmeğin içinden çekiyorum. Tığın üzerinde iki tane ilmek oluyor. Tekrar başına doluyorum, çekiyorum. Başına doluyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. Başına dolayıp çekiyorum. üç tane ilmek. Başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım, çektim.
Diğerine geçiyorum. Başına doladım. Bakın zaten yaptığımız yer şöyle kendini gösteriyor. Odaklayalım. Evet. Kendini gösteriyor. Ona değil, yanındakine battım, başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım, çektim. Başına doladım. Bir sonraki zincire battım, başına doladım, çektim. Bir daha başına dolayıp çektim. Bunu bu şekilde sonuna kadar yapacağız. Yani ikili trabzan budur. Başına doladım. Bir sonraki zincire battım, başına doladım, çektim. Bir daha başına doluyorum, çekiyorum. Başına doladım. Bir sonraki zincire batıp çektim. Başına doluyorum. Son iki taneden çekip çıkarıyorum. Yani tığdan çıkarırken iki kez işlem yapmış oluyoruz. Bakın başına doladım. Zincire battım, çektim. üç oldu. bir, iki. Başına doluyorum. Batıyorum, alıyorum. Burası üç oldu. Başına doladım. bir. Bir daha başına doladım. iki. Bir sonraki bir, iki. Başına doladım. Battım, çektim. üç oldu. bir, iki. Yani tığın üzerindeki üç tane ilmeği iki hamlede çıkarıyoruz. Başına doladım. Battım. üç oldu. bir, iki. Başına doladım. Çektim. bir, iki. Bir sonraki iki. Şöyle göstereyim. Başına doladım. Battım. Çektim. üç oldu. Başına doladım, çektim. Başına doladım, çektim. Başına doluyorum. Batıyorum, çekiyorum. bir, iki. Başına doladım. Sonraki zincire battım, çektim. bir, iki. Başına doladım. Sonraki zincire battım. bir, iki. Bir sonraki bir, iki. Bir sonraki bir, iki.
Bir sonraki bir, iki. Bir sonraki bir, iki. Sonraki bir, iki ve sonuncu bir, iki. Bu şekilde. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoların devamı ve daha fazlası için kanalıma abone olup yanındaki zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.